Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Savunmak bizim görevimiz. Vatanı savunmayı, insanı savunmayı, özgürlüğü savunmayı senden öğrendiğimiz gibi. Kurmak bizim görevimiz geleceği. Bir çocuğun gözlerine baktığında gördüklerin gibi. Durmamak bizim görevimiz. Hep ileri gitmek. Senin bir an olsun durmayışın gibi. Eşit olmak bizim görevimiz. Bizzat senin bize gösterdiğin gibi. İlelebet muhafaza ve müdafaa etmek bizim görevimiz. Senin bize emanet ettiğin gibi. Sen rahat uyu atam. Görevimizin başındayız. Fikirlerinin ışığında, emanetin omuzlarımızda.